Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Biliyorsunuz bu kanalda Çinli arabalara uygulanan tebliğ şartları, %40 ek gümrük vergisi gibi adımları hep anlattım. Hatta devletlerin, bilhassa Türkiye Cumhuriyeti'nin adımları atarken kendi üreticisini ve kendi ekonomisini korumak adına bunları atmak zorunda olduğunu da anlatmıştım. Tabii bunun bir amacı vardı. Bu videoda onu konuşacağız. Bir değil tam iki markadan güzel haber geldi. Bu videoda sizlere ondan bahsedeceğim. Bu tarz güncel videoları hemen size ulaştırabilmem için abone değilseniz abone olup bildirimleri açıp videoları da beğenip paylaşırsanız bana çok büyük desteğiniz olur. Bunu hemen hatırlatmak istiyorum. Dediğim gibi bu kanalda birçok kez tebliğ şartlarıyla ilgili olsun, neler gerekiyor, hangi şartlar sağlanması gerekiyor, neler yapılması gerekiyor hepsini anlattım. Bunun üzerine bu yetmedi, %40 ek gümrük vergisi getirildi ve bunların hep amacı vardı biliyorsunuz, yani bu açıktı. Türkiye Cumhuriyeti diyordu ki gel burada yatırım yap. Yapmıyorsan da bu vergilere katlanmak zorundasın, rekabet edebiliyorsan demişti. Tebliğ şartları bu kadar esasında büyük yankı uyandırmamıştı. %40 ek gümrük vergisi bilhassa elektrikliye gelmişti ama içten yanmalı tarafa gelince de Çinli markalar bir bir açıklamalar yapmaya başlamışlardı. Hatta ben de bunu söylemiştim. Yani bana çok samimi gelmedi, bugüne kadar neredeydiniz diye. Esasında arkadan arkaya bir görüşme yapılıyormuş. Bugün bunu anladık. Geçen hafta Cuma günü BYD'nin Türkiye'ye 1 milyar dolarlık bir yatırım yapacağı haberi düştü haber sitelerine. Bu gerçek mi değil mi konuşulurken pazartesi günü sabah başka bir firmanın da gene yatırım hamlesi yaptığı haberiyle ve başvurusu yaptığı haberiyle resmi ağızlardan öğrenmiş olduk. İlk önce hangisi bu marka? SWM. SWM olarak görüyorsunuzdur. Böyle büyük de bir amblemi var SUV'larının önünde. İtalyan tasarımlı Çinli bir marka. Esasında geçmişi İtalya'ya dayanıyor ama MG'de olduğu gibi Çinlilerin satın aldığı bir firma ve SUV modeller üretiyorlar. Uygun fiyatlı mesela böyle D SUV modeller üretiyorlar. Ülkemizde de yavaş yavaş görülmeye başlandı çünkü fiyatları çok uygun. Böyle 1 milyon 50, 1 milyon 60 bin liralardan başlıyor. Böyle bir marka. Onlar bugün resmi olarak Cumhurbaşkanlığı ofisiyle de görüşmeler yapıyorlarmış zaten. Resmi başvuruda bulunarak Türkiye'de yatırım kararı aldılar. Elektrikli araba ve anladığım kadarıyla kendilerinin açıklamasına göre hibrit modeller için bir yatırım yapmayı düşünüyorlar. Çünkü şundan önemli, yatırım kararı aldınız, resmi başvurunuzu yaptınız. Türkiye Cumhuriyeti dedi ki bu başvuruyu yapanlara ben %40 ek gümrük vergisinden muaf tutacağım. Bu yatırımını gerçekleştirene kadar bundan muaf şekilde satışına devam edebilir dendi. Hemen arkasından Cuma günü konuşulan ya doğru mu gerçek mi yalan mı denilirken Dolmabahçe Çalışma Ofisi'nde Cumhurbaşkanlığı'nın bir basına canlı yayınla imza töreni düzenlendi. Sanayi Bakanı, BYD'nin başkanı ve Cumhurbaşkanı üçü Bir anlaşma imzaladılar. BYD'de Türkiye'de 2026 yılında üretime geçecek şekilde planlanarak bir yatırım yaptığını açıkladı ve bunun anlaşmasını imzaladı. Bu da 1 milyar dolarlık yaklaşık bir anlaşma olacağı söylendi ve 150 bin araç üretme kapasiteli bir tesis kurulacak. Artı üretim tesisi dışında da bir Ar-Ge merkezi kurulacağı belirtildi. Söylenene göre bu Manisa'da kurulacak. Hatta Volkswagen'in geçmişte biliyorsunuz yatırım yapmayı düşündüğü zaman onun için ayrılan bir araziden bahsediliyordu. Sanırım o arazi tahsis edilecek denilen haberler de gördüm. Ne kadar doğrudur bu önümüzdeki günlerde ortaya çıkacak. BYD'nin de açıklamasına göre elektrikli ve şarj edilebilir hibrit modelleri bu tesiste üretmeyi planlıyorlar. Onlar da zaten kendileri de söylüyor. Avrupa'ya buradan satış yapmayı planlıyorlar. Çok mantıklı çünkü Türkiye Gümrük Birliği Anlaşması'nda olduğu için Türkiye'de üretilen bir mal zaten Avrupa'ya bir Çinliye uygulanan vergilerle girmeyeceği için Çinliler de Türk malı olarak bu araçlarını Avrupa'ya ve Türkiye pazarına satmayı düşünüyorlar. Hatta elektrikli modeller dışında şarj edilebilir hibritte biliyorsunuz bir ÖTV indirimi konuşuluyor. Çok uygun fiyatlara gelebileceği konuşuluyor. İşte bu şartlara da uyan modelin BYD'nin Seal U modeli olduğu söyleniyor. Bunun da çok yüksek ihtimal burada üretilerek iç pazara çok uygun fiyatla ve Avrupa'ya satılacağı konuşuluyor. Benim sadece kafamdaki soru işareti tabii ki şu. Şimdi bu yatırım kararı alındı. Bu yatırım kararı karşılığında da Türkiye Cumhuriyeti ben dedi sana %40 ek gümrük vergisini uygulamayacağım. Ben sonuçta burada yatırım yapacak bir firma olduğun için sana bu teşviği veriyorum. Ama peki tebliğ şartlarına uymayan Çin'den gelen elektrikli arabalar ne olacak? Bununla ilgili bir soru işareti var. Hiçbir açıklama da göremedim. Bence en önemlisi bu. Çünkü bu bahsettiğiniz BYD, Chery gelebilir arkasından, MG'den daha ses yok. Mesela benim en umutla beklediğim marka MG'di. Çünkü ne Avrupa'da ne Türkiye'de henüz bir yatırım kararı almamışlardı ama daha sonra bir SAIC grubunun Audi ile sanırım bir anlaşması oldu. Onlar belki Avrupa'ya kayabilir. Onu da bilemiyoruz ama BYD için de böyle söylüyorduk. Bir anda Türkiye'de yatırım kararı aldılar. Tabii herkes çıkarına bakar. Türkiye'nin sunduğu şartlar Avrupa'ya göre daha cazipse MG de yakında bir hamle yapacaktır. Hatta 11 Temmuz'da yeni MG HS modelini, hibrit versiyonunu tanıtacağını açıkladı. Tam da bu ÖTV indirimi durumu konuşulurken belki de onlar da o aracını burada üretmek için arkadan bir görüşme içerisindelerdir. Bekleyip görmek lazım. Bunu daha önce de söyledim. Hemen Çinliler kovuluyor ediyor gibi düşünmeyin. Herkes bir hamlesini yapıyor. Çinlilerin de bir hamlesi vardır demiştim. BYD ve SWM markaları bu hamleyi yaptılar. %40 ek gümrük Vergisinden muaf olacaklar. Sadece dediğim gibi tek soru işaretim, Çin'de üretilip gelecek elektrikli arabalara uygulanan tebliğ şartları esneyecek mi? Esnemezse, çünkü birçok araba buraya gelemiyor. Hatta gelip gümrükte kalan araçlar olduğu bile söyleniyor bu tebliğ şartlarına tarihine yetişmediği için. O yüzden bu tebliğ şartlarına uymayan elektrikli arabaların Çin'den gelen durumu ne olacak? Bununla ilgili de bir Sanayi Bakanlığı'ndan açıklama gelirse ben takipçisi olacağım. Herhangi bir haber gelirse de hemen size bunu aktaracağım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu tarz dediğim gibi güncel videoları hemen karşınıza çıkması için abone değilseniz abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenip paylaşırsanız çok mutlu olurum. Çok güzel haberler ülkemiz adına. Çünkü iki marka birden bu yatırımı yaparsa BYD'nin 5000 konuşuluyor istihdam sayısı. SWM'nin de buna yakın olacaktır büyük ihtimalle. 10.000 kişilik bir istihdam demek ülkemiz adına. Hep bunu söylemiştim. Güzel bir haber. Hatta ve hatta şöyle <laughs> söylentiler de var. Bu da videonun sonunda bir komplo teorisi gibi olsun. Yani çok gerçekçi midir bilmiyorum. TOGG'la da bir görüşme yapıp bazı Çinli firmaların beraber üretim konusunda anlaşmaya varacağı gibi konuşmalar da geçiyor. Ne kadar doğrudur? Umarım gerçektir. Sonuçta çok daha verimli bir üretim tesisine, çok daha gelişmiş, gelişecek olan bir üretim tesisine de bu şekilde bu anlaşmalarla sahip oluruz. Bizim için pozitif olarak görüyorum bu anlaşmaları. O yüzden beklemede kalalım. Çinlilerden Türkiye üzerinden Avrupa'ya yeni bir akım başlayabilir. Takipte kalacağız. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Kendinize çok iyi bakın. Eyvallah.